Evet, seçim bitti. Türkiye yeni siyasi tarihinin ilk haftasına girdi. Tabii aylardır bu seçim sonucu bitmesi bekleniyordu. Piyasalar, ülke, vatandaş, toplum hepsi buna endekslenmişti ve gözler bu seçimin sonucuna gelmişti ve seçim nihayet sonuçlandı. Ve Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçildi ve piyasalar artık biraz daha rahatlar, biraz daha bu fluluktan çıkar diye bekleniyor. Ee, bugün yine seçimle birlikte Türkiye'nin yeni siyasi dönemi, yeni ekonomik dönemin döneminde neler olur, nelerle karşılaşırız? Bu ilk haftadan itibaren Türkiye'de bir şeyler değişir mi, değişmez mi? Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Hocam, seçimi sonuçlandırdık hayırlısıyla ve netice itibariyle yine de tekrardan aynı Cumhurbaşkanıyla devam kararı aldı ülke. Ee, bir takım böyle dedikodular oluyordu seçim sonucuyla ilgili. İşte Erdoğan seçilirse şöyle olur, Kılıçdaroğlu seçilirse dolar böyle olur, borsa şöyle olur falan diye ilk herkes pazartesi nasıl bir güne uyanacağıyla ilgili çok fazla böyle senaryo geliştiriyordu ve pazartesi oldu. Sonuç itibariyle öyle beklenen çok da böyle bir kötü bir durumla da karşılaşmadık henüz en azından. Dolayısıyla piyasalar böyle çok büyük bir reaksiyon da göstermedi. Acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçileceğini zaten piyasalar biliyor muydu? Bunu önceden satın mı aldı? Ee, önce bir bunu bir konuşalım, sonrasını geleceğini konuşuruz piyasaların.
E, vallahi tabii ki Barış, herkesin beklediği o. <clears throat> O soru. Seçimden sonra ne olacak? Hani bizim bir beklentimiz var ya, bir şeyden sonra.
Evet.
Yani bayramdan sonra, yılbaşından sonra, yarından sonra, pazardan sonra biz bekleyen bir toplumuz. Her bir şeyden sonra ötelemeyi seviyoruz. üç dört aydır seçim, seçim ekonomisiyle giden bir ülke. Bugün e, o günü geldi. E, Sayın Cumhurbaşkanı Beştepe'deki konuşmasında ben her şeyi biliyorum, her şeyin farkındayım. Ekonominin de farkındayım. Fakirliğin de farkındayım. Geçimsizliğin de farkındayım gibi mesajlar verdi. O mesajların üzerine gideceğine emin. Yani gitmezse olmaz. Halkın beklentisi büyük. Ben sana devam diyorum. Beklentim var diye devam diyorum. Bunları yapacağına da inanıyorum. Sen bana yardım et. Sen bana yardım edeceksin diye verdi. Şimdi tabii orada yürüme, icraat, yasama ve yürütmede, yürütme tarafında ki seçilecek kişilere çok önemli görevler düşüyor. Hangi kadrolarla devam edecek? Bu mevcut politikalarla devam edecek kesin.
Yani yüksek faiz, düşük faiz.
Düşük faizi devam ettireceğini söyledi zaten.
Düşük faizle devam edeceğim ben diyor. Faizleri indirmeye devam edeceğim. Geçen hafta Merkez Bankası faizi sabit tuttu sekiz buçukta. Düşürmedi. Şimdi yeniden düşük faiz politikasıyla ben devam edeceğim diyor. Ama bütün ekonomi uzmanlarına bizlere sorsanız bu düşük faiz politikasıyla kurları aşağı indirmeniz imkanı yok. Bakılınca öyle. İnmiyor da zaten doğal olarak. Sabit tutabilirsiniz, baskılayabilirsiniz. Ancak bu ülkenin dövize ihtiyacı var.
Var. Zaten kim gelirse gelsin bu ihtiyaç vardı hala hazırda. Fakat e, Sayın Erdoğan'ın sizin bahsettiğiniz gibi faiz politikasının artık uluslararası finans piyasalarında çok bir karşılığı olmadığı ve piyasalar da buna tepki verdiği için, özellikle yabancı tarafın, yabancı yatırımcılar tarafının tepki vereceği için ve verdiği için daha doğrusu e, bir darboğazın bize beklediği ki işte şu an dolar kıtlığı ülkede mevcut. Bu seçim sonrasında daha da artacağı yönünde bir takım söylentiler geziyor. Bu doğru mu bir kere? Yani biz e, vatandaş korkar da artık hep dolara bir e, şey mi başlar, bir dönüş mü başlar? Bu bir yoksa bir e, muhalefetin ortaya attığı bir aslında aslı astarı çok da gerçekçi olmayan bir senaryo mu, ne bu?
Şimdi Türkiye'nin hiç değişmeyen bir beklentisi o söyledi. Hiç değişmedi. Seçimler olur. Bu kadar senedir bu yaşıma kadar hep onu gördüm. Seçimden sonra zamlar gelmeye başlar. Bir takım şeyler değişir. Ben nasıl aldım tapuyu devam ediyorum. Siz bildiğinizi yapın, ben de bildiğimi yapacağım der. Devlet, hükümet, kimse o. Şimdi olacak şey yine aynı görünüyor gibi. Çünkü e, bu ülkenin ihracata ihtiyacı var mı?
Tabii ki.
Var. Bu ülkenin yılda iki yüz iki yüz elli milyar dolara ihtiyacı var mı?
Var.
Dönmesi için. Var. O zaman ne yapması lazım? İhracat yapması lazım. İhracat yaparken neye ihtiyacınız var? Büyümeye ihtiyacınız var. Büyümeyi neyle finanse edeceksiniz? Neyle finanse etmeniz lazım? Kaynak. Mevcut kaynağınız var mı? Eksi işte kaynak şeyde. Yani e, cari açıkta eksi kaynağınız var. Dönmesi için çarkın paraya ihtiyacınız var. O da yabancı para. Dolar veya euro. Yabancı parayla döneceksiniz. Merkez Bankası'na para getirmeniz lazım. Yani Katar'ın verdiği üç beş milyar dolarla dönmez bu. Döner, geçici döner. Maaşlarınız var, vergileriniz var, ödemeleriniz var, dış borç ödemeleriniz var. Ve dolayısıyla yılda iki yüz iki yüz elli milyar dolar gibi bir kaynak yakalamanız lazım. I M F'ten almam diyorsunuz. Dünya Bankası'ndan almam diyorsunuz. Faizi para tef.
Batı zaten vermiyor.
Tefeci ya verir, Batı verir parasını.
Faizini
Verir, verir. İşte C L S primlerini görüyorsun yüksek. altı yüz altı yüz seksenlere çıktı. Batı verir, Batı verir. Ödeyen bir ülke çünkü burası. Amerika ben temerrüde düşeceğim diyor. Türkiye daha öyle bir şey söylemedi. Söylemezdi. Ve alır. Almak istemiyor. Kendi kaynaklarımla döneyim diyor. Ama buna ihtiyacı olduğu da kesin. Şimdi ne yapacak? Politika üretmesi lazım.
İhracat yapın diyecek. İhracat yapabilmem için ithalat yapmam lazım. Öyle mi?
Hı hı.
Vazgeçebiliyor muyum ihracat yapmam için ithalattan?
Yok.
Geçemiyorum. Benim ithalat yapmam gerekiyor. O zaman ben mecbur gene kaynak açığıyla devam edeceğim. Şimdi politika değişir mi? Dolar artar mı konusu? Geldim. E, ithalat yapabilmek için benim dövize ihtiyacım var. Öyle mi?
Evet.
Benden şey almıyor, Türk lirası almıyor adam. Bana benim paramı ver diyor. Merkez Bankası'ndan veyahut kendi kaynaklarından dolar vereceksin, döviz, euro vereceksin. İthalat yaparken getir paramı diyecek. Sen de gideceksin piyasalara, döviz talep edeceksin. Döviz talep ettikçe
Artacak.
artacak, yükselecek. Kaçınılmaz bu. Yani görünen köy kılavuz istemiyor. Döviz artar mı? Artar. Zaten başladı kımıldamaya. Çünkü kur korumalıyla bir yere kadar tutarsın. Bir de iki vatandaşın şey böyle şeyi var, algısı var. Yani hep iki üç aydır şey pompalandı. Seçimlerden sonra döviz artacak, satma, tut. Herkes durdu. Ve resesyon var şu anda. Piyasalarda bir anlamda resesyon var.
Evet. Üretimde de duruş var.
Evet, durucu düşüklük var.
Yavaşlama en azından.
Yani stokta durayım, üreteyim ama stokta durayım, hemen vermeyeyim. Benden mal istiyorsan yirmi tane, ben sana beş tane gönderiyorum. Bütün piyasa onu yapıyor şu anda. on tane göndermiyor, on beş tane göndermiyor. Tutuyor. Otomotivde böyle. O da tutuyor, frenliyor. Üretimde de böyle. Üretim stokluyor. Şimdi yeni zamlara bakacak. Yani e, tabii döviz artış ihtimaliyle, zamlar gelecek ihtimaliyle depoda muhafaza ediliyor. Bozulamayacak ürünleri, dayanabilecek ürünleri tutuyor. Dolayısıyla bu nedir? Zam beklentisidir. Doların artış beklentisidir. Bana göre artış olacak.
Ee,
Ama yani spekülatif elli lira altmış liralarda falan yaygara etmenin anlamı yok. Kademe kademe yavaş yavaş çıkacaktır o.
yok. Şeyden çıkar mı ya artık e, hükümet? K K M'den vazgeçer mi kur koruma mevduattan? Yavaş yavaş
Ya vazgeçmeyeceğini söylediler. Yani bu yıl sonuna kadar devam edecek.
bir külfet oluşturmuyor mu bütçeye?
E külfet, Merkez Bankası'na para basarak idare edecek onu. Başka yapacak bir şey yok.
Yani seçim de geçti artık hani
Şimdi bu ülkenin yumuşak karnı ne? Ekonomi. En büyük sıkıntısı o. Ya başka şeyler var evet. Yani bir şey bir şeyleri konuşuyoruz. Demokrasi falan filan bir şeyleri, hukuk hukuk konuşuyor. Asıl yumuşak karnı ekonomi, halk ekonomide, halk demokrasi falan. Onlarla ilgilenmiyor. Özgürlük özgürlük, halkın büyük bir kesimi onunla ilgilenmiyor.
ekonomi.
Ekonomi, ben yemeğime bakacağım, ben geçimime bakacağım, işime bakacağım diyor. Yaklaşık işte tü, tü, şeyin verilerine göre, TÜİK'in verilerine göre yüzde on bir on iki civarında ama genelde yüzde yirmi civarında işsizlik var.
Seçimde de gördük bunu. Yani aslında geçmişten hep bize <laughs> kulaktan kulağa aktarılan siyasilerin sözlerinin bu seçimde belki de boşa düştüğünü gördük. E, hep derdik ya tencere devirirse hükümet devrilir. Devrilmedi.
Devrilmedi mi?
Ee, işte İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder dedikleri kaybetmedi.
Evet. Evet. Kaybetmedi, evet.
Dolayısıyla Erdoğan aslında bir takım duvarları da yıkıyor gibi duruyor.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim.
Yani çok ilginç bir siyasi e, oluşum yarattı yani ülkede.
İlginç bir şey. Evet. Oluşum. Çok ilginç, dünyada incelenmesi gereken, bütün akademik tarafının literatürde incelenmesi gereken bir sistem. Tayyip Erdoğan'ın yirmi bir yıllık iktidarının analizinin yapılması lazım. Kolay değil.
Değil.
Yani tek başına iktidar ve çoğu zaman e, bıraktığında yirmi altı yok, Cumhuriyet dünya tarihinde yok.
Bıraktığında yirmi altı yirmi yedi sene olmuş olacak. Yani bıraktığın
Gerçekten de yok.
büyük bir başarı.
Bakıyorum yok. Yok yani, çok büyük başarı. Bunun literatürde incelenmesi gerekiyor. Bu ne yaptı da bu kadar zamandır burada duruyor veya öbürler ne yapamadı da gelemedi.
Evet.
Bu ikisinin analiz edilmesi lazım. Şimdi Tayyip Erdoğan geçen akşam, dün akşamki şeyinde, balkon konuşması diyelim ona, çıktığı zaman bütün bu olayların farkında olduğunu söyledi. Evet, ben şunu düzelteceğim, bunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle edeceğim, yüzyılı böyle başlatacağım. Hepsini söyledi. Şimdi halk bekleyecek. Ekonomi yönetiminde kim var? Bayındırlığa kim gelecek? Konutlar nasıl yapılacak?
Önemli mi bu? Bu, bu, bu önemli bir başlık mı? Yani e, gelen kişi, bu arada e, tabii bu kulis bilgisi ama doğru mu bilmiyorum. Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı yardımcılığına getirileceğiyle ilgili dönen bir dedikodu var Ankara'da en azından. Ama bu ne kadar doğru, ne kadar değildir bilemeyiz. Teyitli bir bilgi değil en azından ama finans piyasalarında e, bu dillendiriliyor. Mehmet Şimşek'in e, e, ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi bir pozisyona getirileceği planlanıyor. Böyle bir e, birisi getirilse dahi bu çok böyle etki yaratır mı? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Önceki bakanlarla şimdiki bakanlar arasındaki isim değişikliğinden piyasalar rahatlama falan böyle bir şey olur mu?
Olur olur. Bence olur. Şöyle olur. Yani moral güven, güven aşılarsanız daha iyi noktaya doğru getirebilirsiniz. Çalışma şevkini aşılarsınız. En azından birkaç tane e, tedbir ve denetimle.
Mesela Bakan Nebati'nin gidişi ve yanına X bir isminin gelişinin piyasalarda bir olumlu etkisi.
Olur. Olur. Olumlu etkisi olur. Kesinlikle olur. Yani bugün siz Merkez Bankası Başkanı'ndan tutun, piyasadaki, devletteki diğer konuşanların hepsi dahil olmak üzere piyasaya etki yapar. Bugün ekonomi yönetiminde bir cümle sarf edersiniz, her şeyi oynatabilirsiniz. Bir cumhurbaşkanı çıkar bir kelime sarf eder, her şeyi oynar. Bu çok nettir. Bir muhalefet başkanı çıkar. Bugün Amerika içinde, Avrupa içinde, dünya içinde geçerlidir.
Çünkü bakanların daha pasif kaldığı, daha Beştepe'ye yani e, Sayın Erdoğan'ın e, stratejileriyle yönlendirildi. Çünkü bakanların ağzında hep o cümleler var. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın işte ten, tenzipleriyle falan diye böyle cümlelerle girdikleri için her şeye.
Evet, evet, evet.
E, buradan şunu anlıyoruz ki yani o bakanın aslında orada görüntüsel olarak durduğu, arkasında bir bir strateji geliştiremediği, bir şey ortaya argüman koyamadığıyla ilgili bir durum söz konusu. O yüzden sordum özellikle ama bir e, Böyle bir Cumhurbaşkanlığı yardımcı atanması e, belki de etki yaratır piyasalarda.
E belki de bayağı bir yaratır. Şimdi Mehmet Şimşek önemli bir arkadaş. Yani dünya piyasalarında, dünyayla diyalog içinde, para piyasalarıyla çok önemli rolleri olan ki bir dönem yaptı zaten onu. Önemli bir takım çıktıları olan, girdileri olan bir arkadaş Mehmet Şimşek. Ha, Bakan Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu zaman, hele ekonomiden sorumlu olduğu zaman finans piyasalarında çok olumlu etki yapacağı kesin. Yani finansal kesimde, iş piyasasında da etki yapar. Sadece Mehmet Şimşek değil, diğerleri için de geçer.
Peki olma, Mehmet Şimşek güçlü bir isim olduğu için.
Olmadı fark etmez. Gelecek isim, e başka isime bakmak lazım.
Başka bir isim olsa
Piyasa onu satın alıyor zaten. Hmm. Bugün borsanın hareketlenmesine bakarsanız BIST'in belki de çok iyi olumlu yansımaları olur borsada. Yani bugün alacağınız tedbirler zaten piyasayı canlandırıyor. Mesela çok sıkı, çok hızlı, çok çabuk hareket etmesi lazım. E, çünkü birçok bakan milletvekili oldu. Yeni bakanların gelmesi gerekiyor biliyorsun sistem gereği.
tabii.
E, birçok siyasi mecliste yok şu anda. Yani liderlerin çoğu mecliste yok. Altılı Masa'nın liderlerinin hiçbiri mecliste yok.
Tuhaf bir şey oldu biraz böyle. İkili olduğu için bu seçim biraz tuhaf oldu.
Tuhaf bir şey oldu tabii. Tabii. E şeyi düşün, e, Sayın Erdoğan'ın yasaklı olduğu bir dönem var. Hani giremedi. E, A K P başkanı iken, genel başkanı iken Başbakan Abdullah Gül'dü.
Evet.
O mecliste değildi. Meclise bile giremedi ama dış temaslarına devam etti. Dünyanın her tarafını dolaşmaya başlamıştı ileriye dönük. Çünkü milletvekili değildi.
Tabii.
Seçilememişti. Parti genel başkanıydı. E şimdi öyle bir durum çıktı ortaya. Farklı bir konjonktür gelecek. Şimdi Türkiye'ye baktığın zaman Türkiye'nin seçimleri bütün dünyayı ilgilendirdi. Çok enteresan da mesajlar geldi dünyadan, tebrik mesajları. Buna Biden da dahil, Rusya dahil, Macron dahil, Almanya dahil. Hepsinin basın organları aleyhine yayın yaptılar. Hatta Biden'ın biliyorsun açık ve net ben muhalefeti desteklerim dedi.
Biliyorum. Ses kaydı düştü. Bir ses kaydı o zaman düşmüştü.
Yani e, yani o zaman diyor ben muhalefeti destekleyeceğim. Tweetleri de ona göre Türkiye'deki muhalefeti destekleyeceğiz dedi. E, yani buna rağmen Tayyip Erdoğan yirmi bir ya yirmi altıya doğru gidiyor. E şimdi buradan baktığınız zaman incelenmesi gereken konu şu bence, halk şu anda çok şey bekliyor. Onların hepsinin yerine getirilmesi lazım. Ha, kurlar artacaktır. Kurun artmasına da bile çok e, kötü bakmıyor şu anda vatandaş. İhracatçı kötü bakmıyor. Fiyatlar artacaktır. Oradan olumsuz bir durum ortaya çıkacak. Çünkü döviz kurları arttı.
Zamlar gelecek, enflasyon gelecek.
E çok zam gelir gene. Yani bugün yirmi beş liradan döviz hareketine başladığınız zaman enflasyon yine yukarı doğru tetiklenir.
Ee, iki bin yirmi üç nasıl geçer sizce bundan sonrası?
Sıkıntılı, sıkıntılı.
Sıkıntılı geçer değil mi?
Bir de iki bin yirmi üçün ikinci yarısında Ağustos'tan sonra seçim konuşmaya başlayacağız yine.
Tabii bir de yerel seçimler gelecek yani.
Bir de o var, yerel seçim var. Çok ciddi bir seçimdir yerel seçimde.
Evet, o da
Orada o partilerin içinde neler olacak, hangi kargaşalar olacak?
aslında değildir ama bizim memlekette artık taraflaşınca toplum e, ciddi bir meseleymiş gibi,
Taraftaşıyor. Skora döndük biz. Seçimlerde skora döndük. Skor.
yani ev mahallemizde çöpümüzü işte altyapımızı yapacak bir aslında bir seçici değildir aslında.
Evet, evet, evet. Bu iş skor işi değil yani. Değil tabii.
Bu bu kadar kafa yorulacak
Ben iki sıfır yendim, bak altı tane attım, beş, bu değil.
değil.
Ben hizmet alacağım. Ben devletten de hükümetten de hizmet bekliyorum. Bugün bana çok soruluyor ekonomik politika değişimi. Değişmez. Ama güçlü ekonomik tedbir almak zorundasınız. Bazen acımasız. E bugün baktığınız zaman normalde Barış, sıkı para politikasının getirilmesi lazım enflasyonun denetlenmesi için. Üst tavan alt tavan limitleri konulması lazım. Sıkıntıya düşer. O zaman büyüme yapamazsınız.
Doğru.
Büyüme yapamadığınız zaman seksen beş milyonun istihdamını sağlayamazsınız. Büyüme yapmayan bir ülke istihdam yaratamaz. İşsizlik çok fazla. Bu sefer o sıkıntı çıkar ortaya. Hem büyüme yapacağım hem kaynak yaratacağım dediğiniz zaman enflasyon geliyor. Hiç kaçınılmaz döngü bu. Ben hem büyüyeceğim hem kaynak yaratacağım dediğiniz zaman e yok kaynağın iki yüz milyar. Ne yapacaksın? İhracat yap. İhracat yapabilmek için ithalat, o da kaynak. Her tarafı deleceğiz, petrol çıkacak, gaz çıkacak, hiç kimseye ihtiyacımız kalmayacak dersen bunda bir süresi var. Ömrün yetmez ona ve dolayısıyla bu kaynağı da bulman lazım. Taşı sıksak altın yapacağız ama insanla olacak, çalışmayla olacak, üretimle olacak.
Zor bir süreç dediğiniz gibi.
Zor sürece girdik. iki bin yirmi üç nasıl olur sorusunun zoru.
Belki de muhalefetin e, iyi ki de kazanmadığı dediği belki bir seçimdi yani.
Tabii. Bir de Allah muhafaza etsin koca bir dep koca bir deprem yaşadık Barış. Bir de Allah muhafaza etsin ikinciyi de yaşarsak, hele İstanbul depremi falan olursa dükkanı kapatırız.
Ekonomik olarak. Çok kötü.
Allah muhafaza.
Var mı hocam ekleyeceğiniz bir şey?
Buna kötü senaryo yok. E, iyi şeyler düşünelim, olumsuzlukları atalım.
Mutlaka mutlaka.
Yani iyi şeyi düşünmek her zaman olumlu bakmak, olumlu konuşmak. Yani hani ben hep söylerim. Bazen zor kelimesini bile kullanmayın. Nasıl kolay yapabilirim dediğiniz anda aynı anlama geliyor. Bunu nasıl kolaylaştırabilirim dediğiniz anda zoru ortadan, zor kelimesini kaldırmış olursunuz.
Kaldırmış ol.
Biraz pesimist değil de e, olumlu yaklaşmak lazım hayata. Ben bu ülkede yaşamam falan filan değil burası. Yani işte bundan sonra falan, ay bundan sonra da değil. Bu ülke yaşanabilecek değerleri olan, ayrışmadan birbirimize sahip çıkarak yaşayacağımız bir ülke.
Çok doğru. Çok doğru. Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, iki bin yirmi üç seçimlerini, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tamamladık ve oh be dediğimiz bir ve sonunda bitti dediğimiz bir seçimdi bizim için. Çünkü etkisi ekonomik olarak çok büyüktü. Bütün piyasaları durdurdu ve herkes bir flu hayata baktı yaklaşık birkaç aydır ve netice itibariyle seçim tamamlandı. Her iki aday da bizdendi. Ee, hocamın da dediği gibi ayrıştırmadığımız, herkesi kendimiz gibi gördüğümüz bir e, durum olsa aslında çok daha iyi olur. Bu seçimler de çok daha demokratik olur aslında bana sorarsanız. Dolayısıyla e, yine kazanan hepimiz olduk. E, kim kazanırsa kazansın sonuç itibariyle memleket kazanacaktı. E, her iki aday da dediğim gibi bizdendi. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.